Zamlara.
Ben mesela Tuzla'daki trafiğe çok sinirleniyorum. Sahildeki İspark inanılmaz derecede yolu kapatıyor. Hiç ilerlemiyor. Deli gibi trafik yapıyor. Marina'nın trafiği ayrı. Tuzla'daki trafik sorunu çok fazla mesela. Ben ona çıldırıyorum.
Aile.
Az önce balığım kaçtı. Ona sinirlendim ya.
Büyük müydü?
Evet, büyüktü. Kefal tutuyorum. İki tanesi gitti. Sinirlerim bozuldu biraz.
Yalan konuşma sinirlendirir.
Haksızlık.
Vallahi ne diyeyim, o kadar çok şeye sinirlendim ki şimdi hatırlayamıyorum. Yani gerçekten. Trafik diyeyim.
Abimin bana karışması abi.
Trafikte mesela çok gergin oluyorum. Gerisi yere korna basarlarsa, bağırırlarsa veya dürüst olmayan kişilere, yalan söyleyen kişiler, sözünü tutmayan kişiler beni çok sinirlendiriyor.
<laughs> Beni hepsi çıkartır da erkekler çok çıkartıyor.
Benim kendi müşterilerim, <laughs> benim sektörel olarak söylüyorum, kendi müşterilerim bu aralar beni çileden çıkartıyorlar.
Hangi sektördesiniz?
Emlak sektöründeyim.
Haksızlık.
Beni çileden çıkartan insanların dikkatsizliği.
Beni en çok açlık sinirlendirir muhtemelen. <laughs> Görüntüden anlaşıldığı üzere açlık çok sinirlendirir.
Zamlara.
Ben mesela Tuzla'daki trafiğe çok sinirleniyorum. Sahildeki İspark inanılmaz derecede yolu kapatıyor. Hiç ilerlemiyor. Deli gibi trafik yapıyor. Marina'nın trafiği ayrı. Tuzla'daki trafik sorunu çok fazla mesela. Ben ona çıldırıyorum.
Aile.
Az önce balığım kaçtı. Ona sinirlendim ya.
Büyük müydü?
Evet, büyüktü. Kefal tutuyorum. İki tanesi gitti. Sinirlerim bozuldu biraz.
Yalan konuşma sinirlendirir.
Haksızlık.
Vallahi ne diyeyim, o kadar çok şeye sinirlendim ki şimdi hatırlayamıyorum. Yani gerçekten. Trafik diyeyim.
Abimin bana karışması abi.
Trafikte mesela çok gergin oluyorum. Gerisi yere korna basarlarsa, bağırırlarsa veya dürüst olmayan kişilere, yalan söyleyen kişiler, sözünü tutmayan kişiler beni çok sinirlendiriyor.
<laughs> Beni hepsi çıkartır da erkekler çok çıkartıyor.
Benim kendi müşterilerim, <laughs> benim sektörel olarak söylüyorum, kendi müşterilerim bu aralar beni çileden çıkartıyorlar.
Hangi sektördesiniz?
Emlak sektöründeyim.
Haksızlık.
Beni çileden çıkartan insanların dikkatsizliği.